Abi elini çekersen.
Hamdü senalar olsun. Rabbim hesabını kolay olanlardan olmayı bizlere, çocuklarımıza hüsnü şehadette bulunmak için bir araya geldik. Rabbim hüsnü şehadetimizi kabul eylesin. Hem hanım kardeşlerimiz hem de uzaktan yakından gelen bütün mümin kardeşlerimiz için soruyorum. Temel amcamızı dünya hayatında nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Cenab-ı Allah bu hüsnü şehadetinizi kabul eylesin. Aziz müminler, beraber yaşıyoruz, komşuluk yapıyoruz, ticaret yapıyoruz. Aynı şehirde yaşıyor, aynı havayı soluyoruz. Birbirimize farkında olalım. Biz Çilimli Müftülüğü olarak, bütün kardeşlerimiz olarak Temel amcamızın hüsnü şehadetini biliyoruz. Sizden de onun için bir son helallik istiyoruz. Temel amcamıza hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Hanımlar da duyuyorlar değil mi? Cenab-ı Allah helalliğinizi kabul eylesin. Amin. Buyurun. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve bizleri boş çevirme ya Rabbi. Ya Rabbel alemin. Dünya hayatını sonlandırıp senin huzuruna gönderdiğimiz Temel amcamızın günahlarını affı mağfiret eyle ya Rabbi. Hatalarını bağışla, günahlarını ört ya Rabbi. Şu kalabalığın hürmetine, şu kalabalığın içerisindeki salih insanların hürmetine Temel amcamızın kabrini pür nur, makamını âli eyle Allah'ım.
Dünyasını bitirerek Yüce Mevlamıza karşı yolculuğu başlamış ve bizlerden son anda da helallik beklemekte. Dünyevi ve uhrevi bütün haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Yüce Mevlam helalliğinizi kabul eylesin. Şu duruşunuzla ortaya koyduğunuz şehadeti kabul eylesin. Halinden ibret alarak ölmeden evvel layıkıyla kendisine kul, Habibine ümmet olabilmeyi de Mevlam cümlemize nasip eylesin.
Aleyhi ve sellem için salavata, meyyit için duaya, uydum hazır olan imama, er kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.